Uf, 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 uf. Neredeyiz biz? E, dünyaya geldik ya. Ben şöyle hatırlıyorum en son. Bir tane adam gelmişti dünya başkanıyım ben diyordu. Yalan yalan. Ondan sonra bizi ucu, uzaya fırlattı. Oradan kaçtı. Biz de orada bir gün bir tane adamın evinde uyuyorduk. Onu dondurduk. Öyle. E ondan sonra ne yaptık bilmiyorum. Bu kadar biliyorum. Herhalde şimdi de dünyaya geldik. Evet, herhalde dünyaya geldik. Doğru söylüyorsun ha. Oğlum. Orada bir adam daha mı var? Oğlum inşallah uzaya uçmayız gene. Bakayım. Ne? Bunlar kim? Bir dakika, sen dünya başkanı değil misin? Peki arkandaki kim? Arkandaki benim yardımcım. Eğer bana saldırırsanız o sizi gene uzaya fırlatır. Anladınız mı? Bana karışmayın. Karışırız. Beni yüz kere uzaya fırlattınız. Yüz kere. Senin başkan hani yardımcını da siz istersiniz. Siz. Eğer bu tuşa basarsam siz uzaya fırlatılacaksınız. Basma o tuşa, yoksa seni döveriz. Basıyorum, beni kızdırdınız. Bastım. Hayır. Hayır, gene uzaya geldik. Lanet olsun lanet uzay. Lan oğlum bir şey oluyor. Nefessiz kaldım ben. Oğlum ben de kaldım. Lan uzay giysileri de giymedik. Şurada uzay giysisi var. Ben kaptan benim. Önden ben gideceğim. Oğlum bak Melon, sen uzay falan bir şey getirdin mi? Oğlum çantam yok ki yanımda. Doğru söylüyor. Ben ben de bir şey getirmedim. Ben de hiç kimse mi getirmedi? Evet, ben de getirmedim. Oğlum biz ne yapacağız? Başkasını bulalım. Yürü, yürüyelim biraz. Başkasını buluruz. Siz kimsiniz? Benim evim yok. Bulacağınız varsa benim evim yok. Zaten diğer bölüm evimi çalmışsınız. Daha benim evim yok. Aldınız evimi, ne yaptıysanız. Sen nasıl böyle nefessiz kalıyorsun? Benim çünkü bak. Bak benim beyin yok bak. Beyin, benim beyin yok. Yok benim beyin. Yok. Yok bak. Su var sadece. Ben suyla yaşıyorum. O yüzden bende beyin yok.
Gidin lan. Gidin lan. Bu bölüm beni çok kızdırdınız. Diğer bölüm. Gidin lan. Silahımla yoksa sıkarım lan size. Gidin lan. Gidin. Gidin. Gidin lan. Gidin lan. Gidin lan. Tamam abi, tamam abi, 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 tamam abi gidiyor ama gidiyor. Herhalde bize bulamayacağız. Çünkü sadece bir kişi var, o da ha, onun evini çaldığımız kişi. Oğlum ben sıkıldım. Bir dakika, bu uzayda yer çekimi yok. Şöyle bir zıplasam. Oo çok güzel. Yoksa zıplıyorum lan. İnemiyorum, inemiyorum. İnemiyorum. Ah, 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 ah. Şöyle. Şu an tekme atsam gidiyorum böyle. Oğlum lan bu çok eğlenceli. Bakayım ben de. Hoppa. Oğlum dur. Hoppa. Gel lan Pupki. Gel lan koru seni. Ha, uçan tekme atacağım. Gel bakayım buraya lan. Hoppa. Ah. Ayağıma ne yapıyorsun ya? Oğlum hatta küçük bir şey vurdun sen de hemen ağlıyorsun ha. Oğlum burada yer çekim yok. Oğlum çok yükseğe çıktık ama biz. Oğlum çok yükseğe çıktık. Kor sen benden nasıl aşağı iniyorsun? Oğlum düşüyoruz. Allah'a emanet. Lan neredesin? Ne oluyor oğlum, siz çok yukarıya çıktınız. Allah of. Of. Şükür iyiyiz. İyiyiz de bu gece biz herhalde şurada uyuyacağız. Evet maalesef ki. Uyurken. Yatarken. Oğlum ben uyur güzellik yapayım. Şöyle. Hop. Buraya çıktım. Lan orada bir şeyler var. Ne onlar? Ben yoksa yanlış mı görüyorum? Hey, hey. Orada bir tane insan görüyorum. Oraya gidelim o zaman. Hadi gidelim. Nasıl uzayda uyuyorlarsa. Hadi gidelim. Gidiyoruz. Hayır, geliyor üstüme. Gidin. Hayır, seni robota dönüştüreceğiz. Durun oğlum. Tamam, duruyoruz. Hey sen insan. Seni çok kötü yaparız. Dur bekleyin abi abi. Abi her şeyi verim abi, bekle.
Oğlum ne oldu Apple? yüz kere e, uyandırdım bizi yüz kere. Han, yüz kere uyandırdım, ben kalkamıyorum. Ne oldu? Apple o ne? Apple ne yapıyorsun? Ayağım, ayağıma bir şey oldu. Apple ayağıma bir şey oldu. Bir dakika. Bizimkilere bir şey olmuş. Kalk. Kalk. Oğlum biz yürüyemiyoruz. O zaman uçarak gidelim. Aynen. Bizim uçma yeteneğimiz var. Çünkü burada yer çekimi yok. Hayır. Apple ne yapıyorsun? Apple. Hayır. Onlara hiçbir şey izin verme. English Spanish. Dur. Evet. Teşekkürler Melon. English or Spanish. Bizde o geçirmez. O ne demek lan? Hiç hareket etmeyeceksin. Yoksa gain olursun. Ne? Oğlum yaptık. Lan Melon siz nereye uçtunuz? Oğlum biz de geliyoruz, bekle ya. Yarın uçak biletimiz vardı da. Oğlum bizim hadi uçuyoruz. Geliyoruz, bekle. English Spanish dedim mi? Hoppa hoppa. Uçuyorum. Lan robota çarpacağım. Robot robot çekil çekil. Robot. Lan oğlum ben uçuyorum. Aşağı in. Doğru aşağı in. Aşağı hoppa. Oh neyse. Yarın gideceğiz. Tamam. Ben de oğlum uyuyayım şöyle. Hmm. Herkes kalksın, herkes kalksın. Ben şu, şu robotları bir yere assak doğru. Herkes. Ha kalktım kalktım. Lan kalktım. Hadi uçuyoruz. Oğlum başka yöntem yapak ya. Doğru söylüyorsun. Neyse ama bu sefer uçak. Uçarak gitmek güzel. Evet o zaman bay bay. Bay bay. Bay bay uzay. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Oğlum hareket edemiyorum. Oğlum hareket edemiyorum. Ha ha hareket edemiyorum. Ben, ben de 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 hareket edemiyorum. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oldu uzay ya böyle? Neyse arkadaşlar. Onların dediği gibi abone ve like atmayı unutmayın. Bye bye. Bye. Ay. Bye bye.